Merhaba, iyi günler. dokuz Temmuz iki bin yirmi dört. Amerikan dolarının ölümü. Bütün imparatorluklar ölümlüdür. İnsanlık tarihinde devam eden ne Büyük İskender'in, ne Büyük Petro'nun, ne Osmanlı İmparatorluğu'nun, ne Bizans'ın, ne Cengiz Han'ın, ne Avusturya Macaristan İmparatorluklarının, Latin Amerika'daki büyük imparatorlukların esamesi kalmadı. Antik oldular, tarih oldular, gittiler. Amerikan dolarının da karşısında Çin, Rusya, İran, Hindistan, Asya, Latin Amerika, B R I C ülkeleri örgütlendi. Şimdi yeni para birimlerinde dünya sahnesine çıkacaklar. Amerika Birleşik Devletleri daha önce hiç olmayan Amerikan dolarını icat etti. Daha önce hiç yoktu. Mücadeleler, kölelerle ilgili Mississippi'de mücadeleler, kuzey-güney mücadeleleri, İngilizler ve Fransızların silahlı birbirini öldüren, yok etmeye isteyen mücadeleleri, yerel halkın yerlilerle ilgili mücadeleler, zencilerle ilgili mücadeleler, işçi sınıfının zenginlerle ilgili mücadeleleri, bir Mayıs, sekiz Mart, arkadan Birinci Dünya Harbi, İkinci Dünya Harbi, uzun yıllar boyunca bütün dünya ülkelerine, uzun yıllar boyunca bütün dünya ülkelerine kapitalist, emperyalist savaş modeli ile zorla kabul ettirdi Amerikan dolarının gücünü. Harika taktik ve kurnazlıklar ile bütün dünyayı Amerikan dolarının kölesi yaptı. Amerikan dolarına insanları ve devletleri köle yaptı. Şimdi, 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 şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin dört yüz yılda ölümlerle, mücadelelerle elde ettiği zaferini Çin Halk Cumhuriyeti zahmetsizce kırk yıl içinde gerçek zaferine dönüştürdü. Çin bütün dünyayı Amerikan dolarını kullanarak kendisine bağlıyor. dokuz Temmuz iki bin yirmi dört. Şair Nedim Yaşar Gürsoy. Gelecekle ilgili de cep telefonları, cep telefonları para cüzdanı olacak.
Cep telefonları banka şubesi olacak. Kağıt paralar bundan sonra antik olacak. İnsanlık tarihi yeni kavramlara her zaman alışkın. Tutucular her zaman var. Ama hayat gelecekte şekilleniyor. Şimdiki zamanda biçimleniyor. Geçmiş zaten geçmiş. Adı üstünde. Atalarımız güzelce koymuşlar ismini. Geçmiş. Yapılacak hiçbir şey yok. Ölmüş, bitmiş. Tarih olmuş. Gelecekte yaşayacak isek bu ulusun kahramanları, bu, bu ulusun devlet adamları, yöneticileri, akıllı insanları, geleceğin kuşaklarına kuşa, e, hazırlayacak insanları bu eğitim sistemiyle böyle e, tarihle, arkeolojiyle, geçmişte kalmakla sadece yarışı kaybederiz. Hepsi bu. Yarışı kaybederiz. Bütün hayatımıza giren yeniliklerin isimleri bir tanesi Türkçe değil. Radyo, radyo, fax, telex, televizyon, telefon, alo, kompütür. Onu bir değerli profesör kendisiyle konuşmuştum. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelmişti. Ben koydum bilgisayarın adını demişti bana. Çok değerli bir insanla tanışmıştım. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Hoşça kalın, dostça kalın. Türkler asil ulustur. Türkler adaletli ulustur. Adaleti severler, yeniliği severler. Böyle insanın sağlığında da bir iki nezle, grip, hastalık olur. Toplumların geçtiği yerlerde de böyle inişi çıkışlı olaylar olur. Bunları fazla kafaya takmamak lazım. Hedefe kilitlenmek lazım. Türkiye'nin geleceği iyi. Evet, benim de arkadaşlarım, dinleyenlerim var ya. Eh, işte benim de dinleyicilerim. Aferin. Haydi hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler içinde kalın. Teşekkür ederim.